Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, bir Nisan bin dokuz yüz altmış beşte Yozgat'ın Akdağmadeni ilçesinde doğdu. Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun olan Bozdağ, yüksek lisansını Uludağ Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Dinler Tarihi Anabilim Dalı'nda tamamladı. Ayrıca Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. Serbest avukat olarak çalışan Bozdağ, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Fazilet Partisi Akdağmadeni Belediye Başkan Adayı oldu. Fazilet Partisi Yozgat Siyasi ve Hukuki İşlerden Sorumlu İl Başkan Yardımcılığı, bin dokuz yüz doksan dokuz ila iki bin bir görevinde bulundu. Bozdağ, AK Parti Yozgat kurucu il yönetiminde Siyasi ve Hukuki İşlerden Sorumlu İl Başkan Yardımcılığı, AK Parti Teşkilat Başkanlığında değişik illerde İl Koordinatörlüğü ve Bölge Koordinatörlüğü, AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu, M K Y K üyeliği, AK Parti Seçim İşlerinden Sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulundu ve yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı ve yirmi yedinci yasama dönemlerinde Yozgat Milletvekili seçildi. Orta düzeyde İngilizce ve Arapça bilen Bozdağ, evli ve üç çocuk babası.